Sahipliğinde Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan Dışişleri ve Ulaştırma Bakanları toplantısını e, yapmıştık. Şimdi de Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan olarak bir araya geldik. Bu toplantıları e, yapmakta geciktiğimizi de e, söylemek isterim. Türk dünyasının refahını artıracak pratik adımlara bu toplantılarla öncülük etmeliyiz. Bu şekilde buluşmamız dahi tek başına hem halklarımıza hem de tüm dünyaya çok güçlü bir e, mesaj vermektedir. Kıymetli kardeşlerim, dünyada ve bölgemizde belirsizlikler artıyor. Ukrayna'daki savaş ve Afganistan'daki kriz doğrudan bölgelerimizi etkiliyor. Büyük ölçüde bizleri etkileyen bu e, bölgesel gelişmelerin yanında e, büyük güçler arasındaki siyasi ve askeri rekabet e, yeni bir soğuk savaş etkisi yarattı. Bölgemizin bir tarafı Rusya ve Batı'ya, diğer tarafı e, Çin'e komşu. Salgının sosyoekonomik etkileri halen devam ediyor. Çatışmaların, ekonomik krizlerin tetiklediği e, göç baskısını yönetmek e, küresel bir sınama. İklim, enerji ve gıda krizlerinin etkileri her bölgede hissediliyor. Bu kriz ortamı getirdiği risklerin yanında fırsatlar da sunuyor. Derinleşen büyük e, güç rekabetine karşı Avrasya ve tarihi İpek Yolu yeniden merkezi bir ticaret güzergahı halini alıyor. Dünyanın en büyük ticaret hacmi Asya ile Avrupa arasında. Bu ticaret akışın tam kalbinde yer alan ülkelerimizin bu zenginliği e, yönetmesi gerekiyor. Jeopolitik sıkıntılar Çin ile Avrupa'yı bağlayan Kuzey Koridoru'na alternatif olan Orta Koridor için fırsatlar doğuruyor. Zira Orta Koridor ve Hazar Denizi yoluyla transit geçişler hem maliyet hem de arz güvenliği bakımından öne çıkıyor. Kadim dünyanın en önemli ticaret güzergahı olan İpek Yolu'nun yeniden canlanması Türk dünyasını daha da bütünleştirecek. Ulaştırma altyapımızın güçlendirilmesi ticaret akışını da kolaylaştıracak. Doğu-batı aksı kadar kuzey-güney bağlantısı da önemli. Bakü'de de söylediğim gibi Orta Doğu ülkelerinin Orta Asya'ya e, bağlanması herkesin yararına. Biliyorsunuz son dönemde Suudi Arabistan ve e, Emirliklerle ilişkilerimizde yeni bir ivme yakaladık. Bu ülkelerle birlikte farklı projeleri ele alabiliriz. Özellikle Emirlikler ve Katar yönetimleri Orta Asya'ya önem veriyor.
Bu ülkeleri karayoluyla Güney Kafkasya ve Orta Asya'ya bağlayabiliriz. Irak'ın uluslararası tır anlaşmasına taraf olmasıyla transit e, taşımacılık daha da kolaylaşacak. Ticaret ve Ulaştırma Bakanlarımızın tabii e, tüm e, heyetlerimizdeki bakan arkadaşlarımızın görüşleri de bu açıdan önem, özellikle önem arz ediyor. Çok kıymetli bakan arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, bugün karşı karşıya bulunduğumuz sınamaların başında Ukrayna'daki savaş geliyor. Savaş, sürdürülebilir ve güvenli ulaştırma hatlarının önemini e, bizlere tekrar hatırlattı. Enerjide güzergah ve kaynak çeşitlendirmesinin ne kadar önemli olduğunu bizlere gösterdi. Savaş, enerji ve gıda güvenliği konusunda küresel sistemin kırılganlığını da ortaya çıkardı. Birçok az gelişmiş ülke savaş nedeniyle açlık tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Türkiye olarak adil bir çözüm için diplomatik e, çabalarımızı sürdürüyoruz. Bu çabalar neticesinde Ukrayna tahılının dünya piyasalarına güvenli şekilde ihracına yönelik belge yirmi iki Temmuz'da İstanbul'da Türkiye ve B M kolaylaştırıcılığında imzalandı. İstanbul'da Müşterek Koordinasyon Merkezi faaliyete geçti. Anlaşmanın imzalandığı gün buğday fiyatlarında yüzde beşlik bir düşüş yaşandı. Tabii bugün dün yola çıkan gemi de Türkiye'ye ulaşmış olacak ve boğazlardan geçerek istikametine doğru seyretmeye devam edecek. Diplomasiyi öne çıkaran bu adımımızın özellikle Afrika'dan Asya'ya geniş bir coğrafyada olumlu yankı yarattığını görüyoruz. Hepimizin bu zor dönemde sağduyu öne çıkaran politikalar izlemesi uluslararası alandaki gücümüze güç katıyor. Sizlerin de özellikle Azerbaycan ve Özbekistan'ın da dengeli ve itidalli politikalarınız e, e, öne çıktı. Herkes tarafından da takdir ediliyor. Barış yolunda birlikte çalışmamız önem arz ediyor. Kıymetli kardeşlerim, güçlü bölgesel entegrasyon için gereken birçok unsura sahibiz. Tarihi bağlarımız, halklarımızın yakınlığı ve e, güçlü siyasi irade bunların başında geliyor. Bu siyasi irade sayesinde geçen yıl İstanbul Zirvesi ile Türk Devletleri Teşkilatı'nı bir uluslararası teşkilat haline getirdik. Türk dünyası için tarihi bir adım attık. Kasım'da Samarkand'da düzenlenecek zirvenin işbirliğimizde yeni sayfa açması için çalışmalıyız. Teşkilatımızın iki bin kırk vizyonu belgesi, ulaştırma projeleri, ticaret yollarının çeşitlendirilmesi ve ticaretin arttırılması gibi ortak hedeflerimiz için sağlam bir çerçeve sunuyor Türk Devletleri Teşkilatı.
Bu bağlamda ikili ve üçlü mekanizmalar da önem taşıyor. Diğer taraftan Orta Asya'da dost ve kardeş ülkeler arasındaki işbirliği platformlarının çeşitlenmesi memnuniyet verici. Örneğin dönem başkanlığını Türkmenistan'a devrettiğimiz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı önemli fırsatlar sunuyor. Cumhurbaşkanı Sayın Mirziyoyev'in öncülük ettiği Orta Asya Liderler Zirvesi de önemli bir işbirliği platformu. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, bağımsızlıklarının otuzuncu yılında Azerbaycan ve Özbekistan ile ilişkilerimiz artık stratejik ortaklığın ötesine geçti. Liderlerimizin yakın dostluğu çalışmalarımızı kolaylaştırıyor. Tarihi Şuşa Beyannamesi ile Azerbaycan'la ilişkilerimizi müttefiklik düzeyine çıkardık. Özbekistan'la bu yılın Mart ayında e, e, kapsamlı stratejik ortaklık belgesini imzaladık. Azerbaycan'ın şanlı zaferiyle Güney Kafkasya'da istikrardan ve işbirliğinden yana olan ül- ülkelerin kazançlı olacakları yeni bir e, jeopolitik denklem ortaya çıktı. Herkesi bu fırsatı değerlendirmeye e, teşvik ediyoruz. Azerbaycan'ın Ermenistan'la ulaştırma, sınır belirleme ve barış anlaşması görüşmelerini destekliyoruz. Biz de normalleşme için adım atıyor, özel temsilcilerimizin görüşmeleri aracılığıyla Azerbaycan'la istişare içinde ilerliyoruz. Doğu Zengezur ve Karabağ ekonomik bölgelerindeki yeniden imar ve ihya süreçlerine e, Türkiye olarak biz de gereken desteği veriyoruz. Hayata geçirilmesi gündemde olan yeni ulaştırma hatları Orta Asya, Güney Kafkasya, Anadolu ve Avrupa havzalarını birbirine bağlayacak, tüm bölgenin refahına e, katkıda bulunacaktır. Bu projeler hayata geçtiğinde ulaştırma, ticaret ve enerji gibi çok sayıda alanda çarpan etkisi yaratacaktır. Orta Asya'da merkezi e, konumuyla e, öne çıkan kardeş Özbekistan'ın e, dünya ekonomisine entegrasyonuna yönelik reform programını destekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'in liderliğindeki reform sürecini. Gıda krizinden e, bahsettiğimiz bu günlerde Özbekistan'ın tarımsal zenginliğini değerlendirmek çok önemli. Azerbaycan'ın işgal edilmiş, işgalden kurtarılmış bereketli topraklarında tarımsal altyapının güçlendirilmesini destekliyoruz ve bu konuda e, Cumhurbaşkanı Aliyev'in liderliğinde Azerbaycan çok önemli adımlar atmıştır. Türk Devletleri Teşkilatı kapsamında bölgesel ve küresel gıda tedarikçisi konumumuzu güçlendirmeliyiz. Küresel enerji bağlamında petrol ve doğalgaza artan talep, güçlü bir enerji ve ulaştırma altyapısı kurabildiğimiz takdirde bölgemizin önemini daha da arttıracaktır. Bölgesel barış, istikrar ve ekonomik işbirliği konusundaki ortak yaklaşımımızı bugün Taşkent bildirisiyle pekiştirmekten memnuniyet duyuyoruz. İnşallah bu mekanizmayı sürekli hale getireceğiz ve somut projelerin takipçisi olacağız.
Türkistan e, memleketlerini barış ve refah içinde birbirine bağlamak, Azerbaycan'ın milli şairi Bahtiyar Vahapzade, Özbekistan'ın şehit şairi Abdülhamit Süleyman Çolpan ve kendi gök kubbemizin şairi Yahya Kemal gibi e, ataların bize mirasıdır. Bu mirasa sahip çıktığımız zaman bizi kimse durduramaz. Bir kez daha ev sahibi, ev sahipliği için kardeş Özbekistan'a e, ve Dışişleri Bakanlığı ve diğer bakanlarımıza e, çok çok e, teşekkür ediyorum. E, sağ olun.
<clears throat> Teşekkür, hurmatli Cenab Mevlüt Çavuşoğlu. I thank you, Mister Çavuşoğlu, for your statements, your ideas of reviving Great Silk Road. I think that Turkey, with its potential, can contribute for strengthening cooperation between all our countries. So, uh, thank you very much, and uh, to all our colleagues. At this point, we have concluded the first part of our meeting, and uh, we, uh, with your permission, I suggest to move to the second part of the meeting, which will deal with the expansion of trade, economic, and investment cooperation. Uh, I give the floor to Mister Uh,